Şu an Sibel topun ağzındasın.
Evet.
1,5 yaşında bebeğini bırakıp geldin buraya. Merve, işini, gücünü, kocanı bırakıp geldin.
Evet.
Kendine çok güveniyorsun mutfakta.
Evet.
Saniyeler sonra ikinizden biriyle maalesef vedalaşıyoruz. Emel, sence kim gitsin?
Vallahi Merve bana darılmasın ne olur ama dediğim gibi 3 haftadır ben Sibel'le yarışıyorum. Rakibim olabilir. Hani ama Merve gitmesini istiyorum.
Tuğba,
Kim hak etmiyorsa o gitsin.
ne demek o? Sence kim hak etmiyor?
Yani şu an izlediğim kadarıyla Merve yapamadı. Çok fazla bir aldı. Onun şu an hak etmediğini düşünüyorum. Bu tarafta çok fazla verilen emek var atışsam da. Ama hani bir hafta oldu. O yüzden
Bu tarafta da bir çaba sıkıntısı yok mu sizce? Kolları boş, 3. haftamız.
Evet, çabalıyor ama.
Hı?
çabalıyor ama ulaşamıyor hedefe.
Her haftanın bir üzücü anı var. İşte o andayız. Ben hiç sevmiyorum bu kısmı. Yani birilerinin çünkü hayallerini yıkmış gibi hissediyorum. Ve hazırsanız Gelinim Mutfakta da bu hafta bize veda eden ismi açıklıyorum. Gelinim Mutfakta'ya bu hafta veda eden gelinimiz Merve. Ne yazık ki sensin. Çok üzgünüm.
Olsun Nursel Hanım. Yani ben de çok üzüldüm.
49 puan toplayabildin. Neler söylemek istersin?
Sizinle birlikte bu programda olmak gerçekten çok güzel bir duygu.
Alkışlarla yeni gelin ve kayınvalideyi davet ediyorum.
Burada yarıştım. Yani gerçekten hakkımca savaştım, yarıştım. Bütün arkadaşlar gibi evimi, işimi, her şeyimi bırakıp geldim.
Benden korkun.
Hatice Hanım, bu kadar özgüvenli davranmayın. Bak gelen gidiyor, gelen gidiyor. Anladın mı?
Bir dakika, biz gelene hoş geldin, gidene de güle güle.
Biz de başta hoş bulduk deriz.
Güle güle diyoruz.
Burada kalanlara da güle güle demesini biliriz.
Nasip diyeceğim artık. Yani diyebileceğim başka hiçbir şey yok. Demek ki nasibimde, kısmetimde bu yokmuş diyeceğim.
Hiç merak etmeyin, sizi böyle tek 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 göndereceğim.
Merveciğim, sakin ol. Seni de göndereceğim. Masaya gelenleri ben direkt gönderiyorum.
Bir hayalimdi. Evet, bir amaçla da geldim ama olmayınca olmuyor.
Seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Gelinim Mutfakta ailesi sizi çok seviyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Alkışlarla davet ettiğim stüdyodan maalesef alkışlarla sizi uğurluyorum.
Teşekkür ediyorum.